Havaların ısınmasıyla beraber kene tehlikesi yeniden kendini gösterdi ve maalesef Sivas'ta iki kişi kene ısırması sonucunda Kırım Kongo kanamalı ateşinden hayatını kaybetti. Bakın uzmanlar özellikle yaz dönemi için hangi uyarılarda bulunuyor?
Tehlike uyandı. Kene iki can aldı.
Kırım Kongo kanamalı ateşi keneler tarafından taşınan, ölümle sonuçlanabilen zoonotik karakterli bir enfeksiyon hastalığıdır.
Havaların ısınmasıyla beraber kene popülasyonundaki artış tehlike saçıyor. Sivas'ın Zara ilçesinde hayvancılıkla uğraşan 35 yaşındaki iki çocuk annesinin vücuduna kene yapıştı. Talihsiz kadın tedavi gördüğü hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi yaptığı açıklamada bu yıl 8 kişinin Kırım Kongo kanamalı ateşi şüphesiyle hastaneye başvurduğunu, bu kişilerden ikisinin hayatını kaybettiğini belirtti.
Ateş, iştahsızlık, baş ağrısı, kas ağrıları, bulantı, kusma gibi şikayetlerle başlar. İlerleyen dönemde buna kanamalar eklenebilir ve maalesef ki ölümle sonuçlanabilir.
Hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte kene vakalarında bir artış gözlemleniyor. Uzmanlar ise kene vakalarına karşı vatandaşları tedbirli olmaları konusunda uyarıyor.
Riskli bölgelere, tarla, orman, piknik alanı gibi yerlere giderken açık renkli ve vücudu örten kıyafetler tercih etmemiz gerekir. Pantolonumuzun paçalarını çorabın içine sokmalıyız ki kenelerin vücuda tırmanmasını görebilelim. Riskli bölgelerden döndükten sonra da vücudumuzu keneler açısından mutlaka kontrol etmemiz gerekir. Hem kendimizin hem de yanımızda çocuklarımız varsa çocuklarımızın vücudunu kene açısından kontrol etmeliyiz.
Kırım Kongo kanamalı ateşi, yani halk dilindeki tabirle kene tutmasına karşı alacağınız birkaç önlem belki de sizi bu ölümcül virüsten koruyabilecek.
Çıplak elle dokunmadan mümkün olduğu kadar kısa sürede vücudumuzdan keneyi uzaklaştırmamız gerekir. Bunun için de bir eldiven, poşet ya da bir bez yardımıyla çıplak elle olmadan kesinlikle keneyi cilde en yakın yerinden tutarak doğru bir şekilde çıkartmamız gerekir. Eğer bu işlemi yapamıyorsak en yakın sağlık kuruluşuna başvurup kenenin çıkarılmasını sağlayabiliriz.
Kurban Bayramı yaklaşıyor, kurban pazarları kuruluyor. Özellikle kurban alacaklar pazarlara giderken de keneye karşı her türlü tedbirini alması gerekiyor.